Aile ortamının gidişatını hiçbirimiz bilemeyiz ve oraya müdahale edemeyiz.
Hı hı. Evet.
E, zaman zaman inişler çıkışlar söz konusu olabilir.
Hı hı.
Önemli olan çocuğun travmatik bir takım e, diyaloglarla e, veya durumlarla karşı karşıya kalmamasıdır.
Hı hı.
Burada tabii ki yetişkinlere büyük bir sorumluluk düşmekte.
Evet.
E, anlaşılmayan, anlaşılamayan konularda e, belki dediğiniz gibi ses yükselmeleri, e, ufak tartışmalar söz konusu olabilir.
Hı hı. Evet.
Ancak çocuğun e, daha travmatik boyuttaki e, durumlara kesinlikle maruz bırakılmaması anne babanın sorumluluğu altındadır.
Hı hı. Evet, tabii ki çok, hani, şiddet içerikli değil de daha böyle ufak tefek tartışmalar aslında kastettiğimiz, değil mi?
Hı hı. E, aslında bunları sonrasında bir eğitim kurumuna başladığı zaman da görecek. Kendi yaşıtlarıyla yaşayacak.
Evet.
E, zaman zaman öğretmenin uyarılarına maruz kalabilir veya kendisi bazı sosyal e, problemlerle karşı karşıya kalacak.
Hı hı.
Bunların hepsi tabii ki çocuğun e, öğrenme sürecinin birer parçası.